Ne haber gençler? Hadi karı tavlayalım. A S. Hepiniz hoş geldiniz. Daha önce bu oyunu oynayan var mı arkadaşlar aranızda? Daha önce abi ben bu karıyı tavladım diyen var mı? Hoş geldin Kerem. Var mı daha önce bu karıyı tavlayan? Yok. Şimdi full screen İngilizce diyor. Türkçesi varsa Türkçe oynayayım. Uğraşmayayım çevirmekle. Aslında İngilizce yapıp altyazı da yapabiliriz ama neyse siktir et ya. Üf. Ses okey. Evet, bütün ayarlar bu kadar sanırım. Okey. Ekip. Sonlar. Ha, burada şeyler var. altı tane bitirme yöntemi var. Abi orada beni yavşak diye kaydetmişler. Görsün, bir şey olmaz. Direkt başlıyorum. Kameramı umarım, kamerayı şimdilik ellemiyorum arkadaşlar. Windows'u kapatalım. Kamerayı şimdilik ellemiyorum. Eğer e, çok oyunu etkilerse yayıncı modu nasıl oluyor oğlum? Yayıncı... Yok be oğlum. YouTube'a atmayacağım ki. Hadi bakalım. Size biraz kız tavlamayı öğreteyim. Oyunun açıklamasını okumadım. Tamam, first date muhabbeti ama amacımızı bilmiyorum. Yani çocuğun amacı tamamen ben olacağımı umuyorum. Yani ne yapmak istiyorsam yapabiliyorumdur umarım. Yani çocuğun amacı evlenmek ya da seks değil ise göreceğiz. Bay bay Arda. Bap, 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 bap. Yusuf Kaan Çoban. Sakalları benimkine benziyor çocuğun. Evet, oyunun sesi fazla. Oyunun sesi fazla biliyorum. Şu an çok daha iyidir oyunun sesi muhtemelen.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Sıçtık.
Merhaba, ben Erdem.
Merhaba.
Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o
E, alt yazıları açalım mı arkadaşlar? Çocuk hızlı konuşuyor biraz. Ozan mı lan yoksa piçin adı? Sesi az mı? Tamam, sesi elli yapıyorum o zaman. Okey. Bir bakarım, eğlenceli geçerse YouTube'a da atarım. Kaç T L değil, yirmi lira falan ya.
Tamamdır. Alt yazılar açık dursun.
Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsa.
Emre'nin amına koyayım. Big Star hoş geldin.
Neyse size hikayeyi baştan anlatayım.
Anlat.
Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya.
Gördün.
Yani benim buluşacağım.
Understand. Kapak da vardı.
Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu.
Yoğunluğu.
Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum. Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem yetti.
Bir bakalım. Aa! Sese bak.
Selam.
<laughs> Allah konuşuyor sanki. Tevşa selam.
Tam da yetmemiş olabilir. Ee ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık.
Evet.
Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Heyecan yapmış orada oğlum. Arda.
Var plan yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun?
Beni dinle ya.
Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetini bil.
Biraz geç git. Arka yapmayın.
Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Yapmayın sakın.
Bak.
Her zaman buluşmaya erken giden siz olun.
Dedi. Ve ben de bunu yedim.
Her zaman. Zamanında gidin, erken gidin.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Kızı asla bekletmeyin.
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey.
O sizi bekletse bile asla konuyu açmayın.
Masanız hazır Erdem Bey.
Neden geç kaldım bile demeyin.
Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Tamam, alfa olacağım ben. Ardacığım oyunu şey yapma. Sabote etme. Sırf sen öyle söylediğin için böyle yaptım. Alfa oynadım. Yazma ne yapmam gerektiğini.
Bakıyorum erkencisin. Bir şeyler söyledin mi? Ben kurt gibi açım da.
Evet, kızın hoşuna gitmedi tabi.
Pardon, menü alabilir miyim? Menü.
Kızın tabi morali bozuldu maalesef.
Tuvalete gideceğim.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerjin yenilensin.
Tamam ama yani sırf ulan Arda ya.
Son söylediğimle tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim? Müşteriyim ben.
Hadi görüşürüz.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
Tüh amına
Hadi kardeşim.
Ya yemek yemeye
koyayım Arda senin.
Lütfen bu tarafta buyurun.
geldim diyorum. Ya arkadaşım müşteriyim ben. Ben
Buyurun lütfen buyurun.
Tüh amına koyayım Arda senin.
kendim çıkarım. Ben kendim çıkarım ya.
Oğlum bunlar da ne yapmış?
Ya bırak lan bırak.
Ben şey gibi düşündüm.
Allah Allah.
Eee sil baştan değil. İlk izlenimden devam. Şey sandım arkadaşlar. Bunun İngilizcesini oynadınız mı bilmiyorum. Bunun İngilizce olanı var. Ee, onun İngilizcesinde hata hakkın var. O yüzden yaptım ben bunu bu arada. Yoksa tıklamazdım zaten. İngilizcesinde e, işte iki üç tane seçenek var. Onlara tıklıyorsun.
İlk izlenimden devam.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Hoş geldim ya.
Kontrol ediyorum Erdem Bey.
Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bir kadınla buluşacaksanız eğer bir süre belirlediyseniz
Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
asla geç kalmayın. Her zaman erken gidin.
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
O geç geldiyse de asla neden geç kaldın diye sormayın bile.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Sormayın. Hoş geldin deyin. Asla. Evet, bugün biraz oyun değiştirdik.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Hadi bakalım. Ya.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum.
Çok dikkat ediyorum.
Özeniyorum diyebiliriz belki.
Ee, yalan, yalan.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman.
Aa, yalan, yalan.
Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ulan böyle de çok buluşuyormuşuz gibi oldu. Heh, aferin, tamam düzeltti.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirim.
Yalan bu arada arkadaşlar. En ala süslü erkek duş alıp saçını yapar.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Hoşlandığım için.
Tamam, tamam.
Başkasını suçlamayın.
Neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Erkek olun.
Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Oğlum Emre'yi suçlama dedim. Tamam güldü. Abone çarkı, ünlem çark yazarak bakabilirsin. Ha, suçlamadık değil mi?
Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. kırk dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? beş dakika on dakika bekledi yani kırk dakikada bekletilir mi?
<laughs> Hoş geldin Fatih.
Pes yani.
Sinir, sen de gül. Gül geç. Beraber güldüğünüz bir an olsun. Geç tıklayınca zarar veriyor mu ki? Ne olacak oğlum geç tıklayınca? O benim tıklama sürem değil mi? Beraber güzel bir an yaratmış olduk.
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz?
<laughs> Aha.
Diğer müşteriler rahatsız oluyor.
Güzelce garsonu uyarırım. Eğer soracaksa bize.
Ee, biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
E güzel. Bara geçeceğiz muhtemelen. Tahminimce bara gidiyoruz. Eve götürmeyiz herhalde.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yo, onun için çok eğlenceliydi.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmedim.
Benim oynatsalar ben oynayamazdım.
E, her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten. Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Eve bırak. Lan bir öp, yanaktan bir bay bay öpücüğü olmaması kötü bu arada. Bir öpücük vermeliydi. <laughs> Ee, yavşak Emre orospu çocuğu. <laughs> Bundan tavsiye alanı sikeyim.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre?
Ya.
Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan?
Aleykümselam Kemal, hoş geldin.
Ha o iş. Ne oldu lan?
Olmadı mı? Orospu çocuğu göz kırpıyor.
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı kırk beş dakika beklettim. Bak kırk beş.
kırk beş dakika mı? Ulan ben bile kırk beş dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç kırk beş dakika bekletme dedim.
Oğlum tamam da beş dakika. <laughs>
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan!
Kız sana <laughs> aşık ne ya?
Kız sana aşık desene.
Boş yapma artık yeter ya.
on tane sonu var, iyi göreceğiz.
Kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle.
Balon hoş geldin abicim.
Ben işe gideceğim şimdi hadi.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın.
Arkadaşlar her kırk kırk beş dakikada bir bu arada e, on T L ucuz pin kodu vereceğim. Başlıkta yok. Ona göre.
Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten.
Buraları hızlı geçemiyoruz mu ya? Eski ilişkiler.
Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş. Oğlum.
Kapatmak üzereyim.
Gelirler birazdan abiciğim. Kapatmak üzereyim. Hadi ben işe gidiyorum. Aa, burası da Starbucks mı?
Selam.
İş yeri, iş yerinde.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ya iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
Buradan bara götürüyoruz. İyi izleyin.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Ne işi? Birini mi kovacak?
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine de ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
Kesin
Dünyası.
işten kovun. İş. Adını unuttum ya. Oyun abicim.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Bar tabii ki arkadaşlar.
İyi fikir aslında ya.
Ne evi ya?
Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var.
Hoş geldin Shredder. Bugünlük biraz eğleneceğiz.
Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bir çok bangır bangırsın daha
İşten kovacak değil mi? Belli. Şimdi ama yani saçma arkadaşlar. Birisinin işten kovma yetkisi varsa o kişi zaten bu sorumluluğu bilerek o girişe giriyor. Yani adı vardı o bölümün de unuttum şu an yani. Anladınız mı?
fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok hiç öyle bir yer değil. Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Sıkılırsam giderim diyor ya.
Gayet uygun. Kalk.
<laughs> Arkadaşlar bir kadın size kıyafetiyle ilgili yorum yap dediyse her zaman beğenin. Asla kötü bir yorum yapmayın. Özellikle dışarıdaysanız. Değiştirme şansı yoksa.
<laughs> Yani sen... <laughs> Ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet, çünkü yanında ben vardım arada.
E çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Mekan güzel olmasa bile evet kız biraz şey ama kendini kapalı tutuyor kız şu an biraz.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel.
Yalan tabii biliyorsunuz. Sana sakladığım bir yer falan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tamamdım baloncum, bunu spamlama abicim. Yani. Söylemez, bakarız sonra. Allah belanı versin. Ne yapıyor? Yapma. Kız telefonu alacak, mesajı görecek. Level yok bende. Ünlem level yok. Kız mesajı görecek. Telefon.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok.
Amına kodumun çocuğu. Orada vuracağım bir tane. Aslında o çarptı, bu nezaketen. Pardon dedi. Arkadaş mı geleceksin? Amına koyayım, bar kafaları güzel. Emre iyi dinlen. Emre'yi dinleme. Emre'yi dinleme ya, manyak mısın? Ben sevgili olacağım bu kızla. Ba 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 ba.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya.
Ünlem follow age arkadaşlar.
Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim.
Tamam.
E tamam, bana her yolu yer. E gönder o zaman oyunu.
Amına koyayım, klavye kullanmayı unuttum.
Geliyor.
Ne yazdım lan ben oraya? Aşık oldum, hiç aşık olmadım.
İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden?
Mouse'um. Aşık oldum arkadaşlar. İnşallah saçma bir hikaye anlatmaz.
Evet oldu.
Ne zaman peki?
Üniversitenin ilk yıllarındaydı.
Ha güzel.
Yani bir iki sene falan sürdü.
Neden bitti?
Ay uzun.
Önce sen.
İyi, çok uzun sürdüğünü söylemedi.
Hiç aşık oldun mu?
Sen de evet de.
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde.
Yes. Yes.
Aldatıldım.
Aa, her kız aldatılmıştır zaten.
Sen neden ayrıldın?
Abi başka seçenek yok mu? Aldatıldım diyemem arkadaşlar.
Ben de aldatıldım.
O zaman yanlış insanlara aşık olmanın şerefine.
Yalnız inşaatlara aşık olmanın şerefine.
Aa, dökmedim ha.
Oyunun sesi iyi mi arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Duyuyorsunuz değil mi? Bu içki dökme seslerini falan duyuyorsunuz yani. Alt yazıya bakarak oynamıyorsunuz. Kaptan yeri değil biliyorum ama ben bir köye gittim geldim. Performans işlerim oluştu falan. Nerede ne yapacağım bilemiyorum. Ee, ya şöyle. Şiredir. Birazcık normal game oyna.
Sıradaki soru.
Normal game oyna, aim'in geri gelsin.
Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Oyun ismi başlıkta yazıyor şeyde. En kötü ilişki deneyimin.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum ya.
İç o zaman. O zaman içeceksin.
O kadar saçma sapan kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
Sahibe. Sahibe ne oğlum?
Ay.
Anlatılır mı amına koyayım?
<clears throat> Seninki?
Ee,
Ay söyleseydim keşke.
Hadi.
Hayır.
Hadi ya o kadar mı kötüydü be?
Onun cevap verdiği bir şeye cevap vermeyerek çok büyük bir bok
Ay.
hiç bu konu açılmasın, hiç konuşmayalım.
yedim şu an.
Yok sayalım, yeni soruya geçelim.
Abi.
Ne dersin?
Geç, geçelim.
Direkt düştü suratı.
Geçelim.
İyi misin?
İyiyim. Niye?
İyi misin diye sorulmaz.
Duydun mu?
Hı.
Ne dersin?
Yok, yok.
Arkadaşlar bir kadın iyi misin sorusuna
Hadi hadi. Hadi.
Yok yok vallahi bak ne
cevap veriyorsa
Ya, ya tamam dans edelim.
güzel içiyorduk, şey yapıyorduk, bir şeyler içiyorduk.
ikinciye sormayın.
Ben dans edemiyorum, edemiyorum ki.
Azıcık dans edelim tamam. Ben de dans edemem, ben de dans edemiyorum.
Yok unutmadım.
Önemi yok yani.
Ama hiç keyfim.
Birazcık eğ- birazcık eğleneceğiz lütfen, tamam mı?
Ya abi orada cevap verecektik ya.
Hadi.
Komik bir hikaye çıkacaktı. Fuck.
Ama çok şey yapma ama.
Çok pişmanım şu an. Amına koyayım ya. Shake shake shake. Aa kız güzel oynuyor ha. Kaldırın elleri. Kız erkekten aynı boydalar galiba. Atsın oğlum zaten barda böyle oynuyor. Evet evet. Orospu çocuğuna bak. Ana benim arkadaşıma benziyor lan o. Oyun bitince Instagram'dan bakalım oynamış mı diye. O mu diye. Hatta dur bir saniye. Acaba o mu ya? Oğlum herif buna benzemiyor mu lan? Neyse. Efendim Gamze hoş geldin.
İçeride ne oldu? Birini mi gördün?
Ya o konu çok... Ya şimdi konuşmasak onu.
O herif bunu aldatan herif miymiş? Ne attı? Ne attı suya göremedim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdem? Ay seni göreceğimi hiç tahmin etmezdim. Nasılsın?
Abi ne alaka şu an bu saatte?
İyi sen?
Bu kıyafetle.
Ben de kızlarla biraz sahilde yürüyüşe çıkalım dedik.
Ee, Derya, Ecem.
Merhaba hayatım. Küpelerin de çok hoşmuş.
Teşekkür ederim.
Sağ ol orospu.
E Erdem, sen neler yapıyorsun? Ben de Avrupa seyahatinden yeni döndüm. Aras Efe'yi hatırlıyorsun okuldan. Aras'ın uluslararası bir şirketi var. Hem işlerini halletti hem gezdik. Gerçekten büyüleyici bir tatil. Ay, özellikle Eyfel.
Aga be.
Orada akşam yemeği Paris izlemek muazzamdı.
Tamam abi. Siktiri git tamam.
Anlatamam Erdem. Haftaya tekrar gidiyoruz.
Ama ses atmışsın, nasıl bakayım?
Tamam hayatım. Erdem, bir ara yine görüşelim. Sana daha anlatacak çok şeyim var. Ecem hadi kız. Au revoir.
Allah.
Tamam döndüm.
Biz ne yaşadık az önce ya?
Ne yaşadık az önce? Unutalım gitsin.
Mutsuz bir kadın kötü bir Fransızca ile üstümüzden geçti resmen.
Mutsuz mu?
Evet, şu Aras Efe dediği. Bir iş seyahatine çıkıyorum deyip kadın bavul gibi yanında gezdiriyor. Ha yazık, bu gariban da kendini tatildeyim diye avutuyor. Kendini kandırıyor. Say sen nereden tanıyorsun bunu? Kim bu?
Eski bir arkadaş, eski sevgilim. Bilmiyorum ki.
Eski sevgilim.
Abi ben ama bilmiyorum ki eski sevgilisi mi ya?
Ee, ben de barda şeyi gördüm. Sonra şimdi bu kızı gördük. E gelip bize bir... Aa, çok garip oldu bu ya.
Evet, garipti. Barda mı?
Evren gerçekten bizim anlayabileceğimizden çok daha garip işliyor, biliyor musun?
Adamın eski sevgilisi olduğunu söylemiş oldu.
Nasıl yani evren?
Evrenin enerjisinden bahsediyorum. Yani evrenin enerjisinin hareket etme şeklinden. Hani bizim şu kader dediğimiz ama pek de anlamadığımız şey.
Ya ne anlatıyorsun amını evren mevren.
Ya içinde muazzam bir enerji barındırıyor ve bunu, bütün bunlara sadece tesadüf demek. Ne bileyim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence de öyle değil mi?
Kader, kader evet. Kız enerji diyor arkadaşlar. Kader diyeceğiz tabii ki. Kader, kader.
Yani bence de kaderimizde varmış.
Ah kader.
Ya aynen öyle. Ama bak, bence bu yaşadıklarımızdan bir ders çıkarmamız lazım.
Aynen öyle.
Yani çok garip bir olaydı. Hani bana barda ne oldu demiştin ya. Ben de eski sevgilimi gördüm.
Eski sevgilimi gördüm.
Hmm. Bak gerçekten garipmiş. İkisini aynı gecede görmek. Ama bundan nasıl bir ders çıkartacağız ki?
Bence sen şu an bir karar aşamasındasın.
Sen nesin?
Kararınla kaderini değiştireceksin. Muhtemelen ben de öyle.
Ha tamam.
Nasıl bir karar vereceğim peki?
Ya etmek istemiyorum tahmin etmek, oynamak istiyorum.
Ecem'le senin aranda bir tercih mi yapacağım?
Hayır Erdem.
Ne diyorsun oğlum mal?
Yani geleceğini belirleyeceksin. Neyse. Ya ben kalkıyorum. Sen de bunu bir düşün. Benim de düşünmem gerek çünkü.
Abi böyle cevap verilir mi ya?
Evet. İyi geceler Erdem.
Geri zekalı abi. Ben böyle cevap vermek istemiyordum ki ya. Sinir oldum. Böyle söylenir mi?
Mal. Bu ananı sikeyim senin.
Erdem, kalbinin sesini dinle. Beni göremezsin ben isteyene kadar.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Derya'ya koş abi, manyak mısın amına koyayım? Koş Derya'ya.
Derya. Derya duydun mu?
Ya or- oradan gelmedi ses.
Derya bir, bir dakika dur bak bak.
Kendin düşündün geri zekalı.
Ses geliyor benim kafamdan mı geliyor ben? Bir, bir gelsene. Derya.
Start free. Train hard, live healthy. Ha, fresh. Kız yoga yapıyor, biz cips yiyoruz kahvaltıda. Bu kadın şey mi lan?
Hayatım ne yapıyorsun ya?
Fade'i seslendiren kadın mı?
Ne yapayım aşkım, bekle bekle acıktım burada.
Ona benziyor. Aşkım mı?
Dua et oyun
Aşkım mı? E manita yaptık. E manitamız oldu. Oğlum bitti mi? E tek attım. Tek attım.